2013 yılında 30 Temmuz İnsan Ticaretiyle Mücadele Günü olarak belirleyen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, her yıl yaklaşık 2 milyon kişinin insan tacirlerinin mağduru olduğunu vurguluyor.
Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre her yıl yaklaşık 2 milyon kişi insan tacirlerinin mağduru oluyor. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suçla Mücadele Ofisi tarafından hazırlanan bir rapora göre en çok kadınlar mağdur oluyor. Buna göre 2018'de dünya genelinde tespit edilen her 10 kurbandan 5'i yetişkin kadın ve ikisi genç kızdı. Ayrıca göçmenler dünya genelinde mağdurların önemli bir yüzdesini temsil ediyor. Brezilya Ulusal Episkoposlar Konferansı Adilson Pedro Buzin, insan ticaretinin Brezilya gerçeğinden çok uzak göründüğünü ancak ülkede çok yaygın olduğunu söyleyerek zorla çalıştırma ve istismar amaçlı insan kaçakçılığının altını çizdi. Papa Francesco'ya göre kilisenin rolü önleme, farkındalık yaratma ve insan ticareti olgusunu ele alma alanında çalışıyor. Brezilya Ulusal Episkoposlar Konferansı İnsan Ticaretiyle Mücadele Komisyonu bir poster hazırlayarak Katolikleri insan ticaretiyle mücadele eden sosyal ağlara karşı dikkatli olmaya çağırdı. Köle olmamak için gözlerinizi açın sloganıyla düzenlenen etkinlikte deneyimler paylaşıldı, hedefler ve stratejiler tartışıldı. Ayrıca Brezilya'da kölelikle mücadelenin uzun tarihini hatırlatan belge hazırlandı. İnsan kaçakçılığının en görünür şekillerinden olan bu suç cezalandırılmıyor. Bundan dolayı binlerce işçinin onuru çiğnenmeye devam ediyor. Kırsal kesimlerde ve şehirlerde yaşayan göçmenler, siyahi erkekler ve kadınlar, ergenler, yaşlılar ve yerliler mağdur ediliyor.